EMİRDAĞLILAR her zaman bulundukları toplumun öncüsü olmuştur. EMİRDAĞLILAR Vakfı bugün tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya bir mesaj vermiştir. Gençlik ve yenilik aşısı mesajı vermiştir. Allah'ın izniyle bu genç, enerjik, yeni kadroyla inşallah birçok şeyi değiştireceğiz. EMİRDAĞLILAR artık birlik ve beraberlikle anılacaklar. Ben destek olan herkese teşekkür ediyorum. Bizimle birlikte yarışan iki başkan adayımız da kazanmıştır. Bugün kaybedenin olmadığı bir seçim olmuştur. Kaybeden Emirdağ'ımız, kasabaları ve köyleri olmuştur. Tüm hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Veli Başkan Emirdağlıları bir edecek mi başkanım?
Allah'ın izniyle birleştireceğiz. Bu şehir bunu biliyor. 5 yıldır neler yaptığımızı biliyor. Allah'ın izniyle bundan sonra EMİRDAĞLILAR bir ve beraberdir. Emirdağlılardan hep tek ses duyacaksınız.
Zamanıyla, ekonomisiyle vakfa çok şeyler katacağını düşünüyorum. Emirdağlıları birlik, beraberlik çatısı altında birleştireceğine eminim. Kendisine başarılar diliyorum. Yolun açık olsun Görkemciğim.
Bir dakika başkan vekilimiz Mehmet Abi.
Öncelikle buraya gelen tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Bu gençlere güvenin, yolları açık olsun. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Sayın Divan'a emekleri için çok teşekkür ediyorum. Müsaadesi olursa Orhan abi benden yaşça ve yolca büyüktür. Orhan abimi ve Sibel Hanım'ı sahneye davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hep birlikte kazanmış olduk. Sabah söylediğim gibi bugün kaybeden yok. Bugün kazanan Emirdağ'dır. Kazanan Emirdağlılardır. Emekten 70 ellere, Şarü'ye, Davulca'ya, Bademli'ye, Emirdağ selam olsun. Gümüşsel'e selam olsun. Kazanan Emirdağ'dır. 36 saatte 34 yaşında bir adamı EMİRDAĞLILAR Vakfı gibi önemli bir makama başkan yapan değerli ekibimden bir ricam var. Lütfen kırmızı kravatlarınızı çıkarın. Artık bu salondaki herkesi biz kucaklayacağız. Emirdağ biz kucaklayacağız.